Biz avukatlar eğer konuşmazsak adalet de konuşmaz. Biz susarsak sadece biz değil, halkımız değil, halkın haklarını da kaybederiz. Eğer bir ülkede demokrasinin varlığını hissediyorsanızsa veyahut da o ülkenin sistemin adını koymak istiyorsanızsa onun turnusol kağıdı avukatlara bakacaksınız, avukatların haklarına bakacaksınız, avukatların özgür olup olmadığına bakacaksınız. Eğer avukatlar özgür bir şekilde o memlekette, o ülkede, o devlette herhangi bir baskıya uğramadan, herhangi bir engele uğramadan, adliyelerin içerisinde barikat kurulmadan görev ifa ediyorsa o ülkede demokrasi vardır. Barikatın olduğu yerde adalet olmaz. Yani adliyenin içerisinde biz hem adalet bekleyeceğiz hem her tarafına barikat koyacaksınız. Barikatta adalet yan yana gelmeyeceği gibi emniyet mensuplarında 16 tane görev birimi vardır. Asayiş var, güvenlik var, tim var, kaçakçılık var, terör var. Tim polislerinin İstanbul Adliyesi'nin içerisinde ne işi var değerli baro başkanım? Çok özel hassas bir görevi ifa etmesi gereken tim personelinin, polis timinin sınırlarda hassas olan görevlerde yer alması gerekirken adliyenin içerisinde varlığı adeta hukuka, adalete, avukata, savcıya ve hakime gözdağının dışında başka hiçbir şey anlam ifade etmiyor. Umarım ve dilerim Adalet Bakanlığı ve aynı zamanda Hakim Savcılar Kurulu, aynı zamanda Emniyet Genel Müdürlüğü ve İçişleri Bakanlığı ve Cumhurbaşkanı adliyelerin içerisindeki bu özel polis timlerinin bir an önce ama bir an önce esas görev ifa etmesi gereken kanunun amacı ve ruhuna uygun bir şekilde görev yapması gereken yerlere de görevlerini ifa etmiş olurlar. Ve aynı şekilde adliyelerin içerisindeki o barikatların kaldırılması lazım. Barikatla adalet, avukat, savcı, hakim yan yana gelmez değerli meslektaşlarım. Tabii Türkiye'de avukatlık yapmak sadece bir meslek değil, adeta bir mücadele alanı haline geldi. Her gün duruşma salonlarında, karakollarda, adliyelerde, savcılıklarda, cezaevlerinde bir değil, birçok cephede avukat arkadaşlarımız mücadele ediyor. Ve her cephede avukatların hakları da yok sayılıyor. Avukatlara verilen bu haklar kendi özel hobileri için değil, halkın temel hak ve özgürlüklerini savunmak için gerek anayasanın gerek kanunun vermiş olduğu yetki ve haklardır. Başta duruşma salonlarında hakimlerin karşısında artık hakim ve savcılar adeta kendi karşısına itaat eden avukat arıyor. Bizim efendilerimiz olmadı, biz kimsenin efendisi de olmadık, olmayacağız, kimseye de itaat etmeyeceğiz.
Bugüne kadar duruşma salonlarında avukat arkadaşlarımızın talepleri tutanaklara geçirilmiyor. Söz hakkı keyfi biçimde engelleniyor. Avukatlar mahkeme salonundan dışarı atılıyor. Hatta hakim daha önce savcı avukatı görmeden şüphelinin ifadesini alıyor. Kapalı kapılar arkasında şüpheli avukattan kaçırılarak ifade alınmaz. Alınmamalı. Alan da görevini kötüye kullanıyor. Aynı şekilde sulh ceza yargıcı avukatı çağırmadan arka taraftan şüphelileri yine çağırıyor. İfadesini güya almış gibi gösteriyor. İmzasını alıyor. Kararı da şüphelilere okuyor. Avukatın yüzüne değil değerli arkadaşlar. Bu neyi gösteriyor? Ya avukatın yüzüne bakacak bir kararı yok veyahut da avukatı sürekli itibarsızlaştırıyorlar. Bu tabii adil yargılama ilkesinin üç saç ayağından bir tanesi avukatlardır, savunmadır. Eğer avukat yoksa o yargılamada, o soruşturmada, o mahkemede adil yargılama gerçekleşmez. Avukat yargının kurucu unsuru olduğunu hep söyleniliyor ama maalesef bu unutuluyor. Oysa mahkeme salonunda sadece ve sadece iktidarın ya da iddianamenin sesiyle değil, avukatın o salonda olursa ancak o zaman bir kararlılık ve bir anlam ifade eder. Aksi takdirde bir anlam ifade etmez. Avukatın bir başka mücadele alanı değerli meslektaşlarım karakollar ve emniyet birimlerinde oluyor. Avukatlar tabii ki müvekkillerine ulaşamıyor. Hatta bazen oluyor ki ya milletvekili biz ulaşamıyoruz sen gel ulaş diyor. Eğer bir avukat müvekkiline ulaşamıyorsa o düzen çürümüş demektir. Bu sistemi bu şekilde iğneyle, iplikle dikersenizse dahi artık çürümüş olan bez nasıl dikiş tutmuyorsa artık bu sistemde dikiş tutmuyor. Tutması da imkansız. Bu sistemin değişmesi lazım. Güçlendirilmiş parlamenter sistemin dışında da başka bir şekilde bu ülke ne huzura kavuşur ne mutluluğa. Avukat da kavuşmaz, basın da kavuşmaz, vatandaş da kavuşmaz, yargısı da kavuşmaz, genci de, yaşlısı da, emeklisi de, çalışanı da. Yani bir an önce bu çürümüş olan sistemin başından itibaren değişmesi lazım. Burada aslında amaç bir yönden de avukatı etkisizleştirmek. Avukatı etkisizleştiren sistemin adı, avukatı orada sadece formalite olarak görmek isteyen sistemin adı konumuzun başlığı olan faşizmin ta kendisidir.
Ceza Muhakeme Kanunu'nda, avukatlık kanununa ve anayasaya aykırı uygulamalar adeta rutin haline gelmiş durumda. Bize dayatılan bu tabloyu asla ve asla kabul etmiyoruz. Madem ki avukatlar yargının kurucu unsuruysa, yargının kurucu unsurları arasında hiyerarşik bir sıralama, altlık, üstlük olmaz. Bunu da şiddetle reddediyorum değerli arkadaşlar. Ve bu uygulamanın da bir an önce Türkiye'de düzelmesi lazım. Aksi takdirde bu rejim açısından da demokrasi açısından da maalesef kötü bir uygulama. Bu kötü uygulamanın sona erdirilmesi lazım. Gözaltına alınan o çocuklar kaçmasını bilmez. Hepsi masum çocuklar. Keklik gibi avlıyorlar. Çocuklar suç da işlemiyorlar aslında. Gerçekten suç işlemiyorlar. Kaçmasını da bilmiyorlar o çocuklar. O çocukların içerisine adeta yani güzide olan emniyet kurumumuz, yani onu size açık net söyleyeyim. Hepsini bizim eleştirmeye hakkımız yok çünkü yüzyılları deviren emniyet kurumumuz içinde hakikaten provokatör olan emniyet mensupları var. Bunlar nereden geliyor? Bunlar AKP'nin ve MHP'nin gençlik kollarından alınmış, oradaki çocuklara amirleri dahi engelleyemiyor, saldırıyorlar değerli arkadaşlar. Bu gibi insanlar gençlerin de arasına girip o gençleri, yani sanki gençler polise taş atıyormuş gibi böyle bir provokasyon eylemi de yapanlar yine o MHP'nin, AKP'nin içerisinde polis olmuş olan kişiler tarafından yapılıyor. Açık ve net kamuoyuna bunu da söylemiş olalım. Onun için o gençler barışçıl, demokratik haklarını kullanıyorlar ve bu çocuklara efendim biber gazı sıkmak, yani kötü muamele, fena muamele, efendim kolları arkada kelepçelenmiş, otobüslerin içerisinde kamera kaydının olması gerekirken devre dışı bırakıp 6-7 saat bekletmek, bunların hiçbirisini kabul etmiyoruz. Ve burada bunların hepsi bir insan hakkı ihlalidir. Ama bunların hepsinde yine asıl gizli kahraman olan, siz hukukçuların önünde saygıyla eğiliyorum. Sizler bunların hepsini deşifre ettiniz. Ve bu dönemde gençler nasıl tarih yazdıysa aynı tarihi de avukatlar yazdı.